I was built to last with the webs I'm weaving. I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on gas, never stop competing. If you break like glass, then
Merhaba arkadaşlar, oyun içi hızlı çeviri nasıl yapılır? Bunun videosunu göstereceğim size. Öncelikle açıklama kısmındaki linkten uygulamamızı indirin. Uygulamayı indirdikten sonra bir tane klasöre çıkartın uygulamayı. Ee, şu şekilde olması gerekiyor uygulama. Şu şekilde klasöre çıkartın. Ondan sonra şuradan ben bir çıkış yapayım. Uygulamamızı şu şekilde E, uygulamayı açtıktan sonra arkadaşlar şu şekilde bir ekran gelecek. E, ona sağ tıklayın. Setting diyorsunuz, tamam mı? Buraya geldiniz. Şimdi buradan tek tek yapmanız gerekenleri göstereceğim. Önce en başta yapmanız gereken update kısmına giriyorsunuz, tamam mı? Şu app kısmı kalsın. Bu değil, ikinci seçenek. Evet. Şuraya e, büyütün. Burada hangi dillerden hangi dillere çevireceğiniz, hangi dilleri kullanmak istediğiniz ise onları seçeceksiniz. Mesela İngilizceyi seçin. Install deyin. Şuradan yüklesin bir. Tamam mı? Buradan bir. Ee, başka başka. <clears throat> Türkçeyi seçip Türkçeyi yükleyin. Çevireceğiniz dil Türkçe olacağı için Türkçeyi indirmeniz gerekiyor. Ondan sonra başka. Burada işimiz bitti. O iki dili mesela yaptık. İndirdik aşağıya. Üçüncü seçeneği açtık. Oradan hemen gelelim. Ben mesela Çince bir oyun çevirdiğim için Çince bölümlerini de indirdim. Şu şekilde gösterdiğim gibi. Hangi dillerden hangi dillere çevireceğiniz önemli değil. Hepsini indirebilirsiniz. Fark etmez. Mesela burada Çince'yi indirmişim. İngilizce indirmişim. Ve son olarak Türkçeyi. Bunu indirmek için sağ tıklayın bir kere, install demeniz yeterli. Sırayla teker teker bu şekilde yapın. Ondan sonra burayla da işimiz bitti. Üçüncü seçenek. Dördüncü seçeneği açın. Burada hangi tarayıcıdan çevirmesini istiyorsanız da oradan kaynakları oradan çevirir. Ben Google'ı seçtim iki tane. İkisini indirdim. E, burayı yaptıktan sonra e, gelelim diğer seçeneklere. Şimdi arkadaşlar burada Google'ı indirdiğimiz için şöyle Google'un e, iki tikini tıklayın, işaretleyin. Bu hedef çeviri dili. Mesela Türkçe'ye çevireceğin demişiz burada. Türk iş yazmış. E, üçüncü seçenekte hangi dilden çevireceğini mesela seçebiliriz. Şuradan Çin basit dili seçmişiz mesela. Bu dilden çevirecek. E, bu da çevireceği dili seçmişiz buradan da. Yine Çince'yi seçmişim. Siz buradan İngilizceyi seçip İngilizce dilden çevirmek isterseniz buradan da İngilizceyi seçip uygula deyip tamam diyorsunuz, tamam mı? Çevirişiniz burada bitti. Burada yapmanız gereken ufak bir ayar daha var. Şurası e, hangi, bir saniye.
Mesela heh, şuraya C T R L Alt Z yaptım ben. Yani bu şekilde çevirecek. Oyunda C T R L Alt Z'ye basılı tuttuğum zaman bir metini seçeceğim. Orayı çevirecek mi? Hemen bakalım oyunda. Oyunumuza girdik. Mesela ben şurayı çevirmek istiyorum. Mouse'la gösterdiğim kısmı bir saniye. C T R L Alt Z'ye basılı tutacağım. C T R L Alt Z'ye basılı tuttuktan sonra bir çember şeklinde nereye çevirmek istediğinizi şey yapıyorsunuz. Seçiyorsunuz. Şu an bekliyorum çevirmesini. Bir dakika, yanlış mı oldu? Bir daha heh, çevirdi. Gördüğünüz gibi ulusal hazineye sahip olmak gibi çevirdi. Yanlış da çevirebiliyor bazen. Kolay bir şey çevireyim. Şuraya çevirdik. Bakın kopyala ipucu bilgiler yazmış mesela. Ee, şurayı çevirelim. İnsan sayısı. Gördüğünüz gibi insan sayısı falan doğru çeviriyor. Yani biraz da şey, bedava bir uygulama sonuçta bu. Oyun, bütün oyunlarda bunu kullanabilirsiniz. Bekleme odası falan. Gördüğünüz gibi Çince'den çevirebiliyor. Diğer dillerden de arkadaşlar. Program bu şekilde.